ELBİSTAN Belediye Başkanlığı aday adayısınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Bugün temayül yoklaması yapılıyor aynı zamanda da.
Evet.
Nasıl bir sonuç bekliyorsunuz?
Şimdi şöyle, bugün temayül yoklaması var işte. Herkes gibi biz de geldik. Delegelerimiz şu anda oylarını kullanıyorlar. Bir bayram havasında çok güzel bir temayül geçiyor. Şimdiden Kahramanmaraş'ı ilçelerine ve memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Diğer konuda da dediğiniz gibi ben Türkiye'nin birçok yerinde çok büyük inşaatlar yaptım. Bu zamana kadar kesinlikle adaylık düşünmedim. Ama Elbistan'da ve bu Maraş'ta deprem olduktan sonra Elbistan'ı gezdim, gördüm. Benim de bir Elbistanlı olarak taşın altına elime koymam gerektiğini düşündüm. Ve aday aday oldum. İnşallah aday olursam ve belediye başkanı olduktan sonra Elbistanlı teknik elemanlarla birlikte, çünkü Elbistan derdini, tasasını, sıkıntısını, üzüntüsünü Elbistanlılar bilir. Dışarıdan hiç kimseyi getirmeden Elbistan'la birlikte ilçe teşkilatları ve sayın milletvekillerimizle beraber Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde Elbistan'ımızı tekrar eskisinden daha güzel ayağa kaldırmak istiyoruz. Teşekkür ederim.